Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçiler, sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız, sizler için yirmi bir yirmi sekiz Şubat için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Boğa burcu baylar ve bayanlar, umarım ayrı ayrı destede çıkarsınız arkadaşlar. Bir destede çıksanız yükselen Ay, Venüs ve Mars burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Bayanlarımız Venüs burcunuzu, baylarımız Mars burcunuzu dinleyiniz. Boğa burcu yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç Boğa burcu. Bakalım önce kime bakacağız? Erkeklerimiz geldi. Kızlarımız da burada. Evet arkadaşlar, gemi, ay, yıldızlar, erkek, kule, kalp, bulutlar, ayı, yüzük. Evet, e, güzel enerjileriniz var. Boğalarımız, merkez enerjinizde kule var. Kule e, devlet kurumlarıdır, bankalardır, yapıdır, binadır. E, bazılarınız için çok uzun süreli bir durumdur. İlişkidir, evliliktir, anlaşmadır. Kimleriniz için e, dağlık bölgelerde bir yapıdır, binadır, oteldir, e, konaklama yerleridir ya da uzun zamana yayılı bir durumdur, olaydır, güzel, sağlam bir durumdur. Ee, erkekler başucunuzda gemi var. Gemi yolculuktur, yolların açılması, ayağınızın altında e, bulutlar var, kafa karışıklığıdır, anlaşılmamazlıktır. Nedense geçmişe bakıyorsunuz ama burada bir boşluk var. Ee, önünüzde şu anki durumunuz budur. Sanki aklınızda bir yolculuk var ya da yolların açılması var ama ayağınızın altındaki bulutlar biraz kafanızı karıştırıyor. Gidişatta ay sizin ününüzdür, duruşunuzdur. Çevre sizi nasıl görüyor, değerlendiriyor. Bazı durumlarda kadın enerjisidir. Anne hattıyla gelen e, enerjilerdir, akrabalıktır ya da e, sevdiğiniz kadın da, insan da olabilir ve burada da ayı var. E, ayı e, güç, cesaret durumudur. Kimleriniz için babadır, kimleriniz için e, sizden yaşça büyük otoriter bir figürdür. E, bu Özel ilişkiyle alakalıysa, çünkü burada gönül işleri var ve yüzük var, anlaşma var. Burada evlilik olabilir. Yani önce özel durumunuzu anlatayım. Şu anda bir e, yolların açılmasını bekliyorsunuz. Burada olan e, kadın enerjisi sizin hayalinizdir, umudunuzdur. E, çok istediğiniz bir e, evlilik, birliktelik nedirse bu hemen olsun istiyorsunuz ama e, yani uzun zamandır bunu olmasını bekliyordunuz. Evet, evlenebilirsiniz sevdiğiniz insanla, gücünüzü, cesaretinizi toplayacaksınız, yüzük takabilirsiniz. Bu gönül işleri için. E, evliyseniz ise yine de aynı şekilde uzun süreli bir ilişkiniz devam ediyor. Evliliğinizde aynı döngüde devam ediyorsunuz. Yolculuğunuz olabilir, uzak planlarınız olabilir, size yardım eden insanlar olabilir. Dağlık bölgelere taşınmak istiyor olabilirsiniz. Onun dışında bazılarınız için evli değilsenizse burada bir ayı var. Dediğim gibi bu sizin ya güç toplamanız gereken bir şeydir. Hani bu işi daha sağlama almak için bu birlikteliği gücünüzü, cesaretinizi toplayıp adım atmanız lazım ki yapacaksınız da zaten burada hayaller gerçekleşiyor. Kalp var, gönül işleri ve yüzük var, anlaşma. Onun dışında işse bu bina, yapı, kurumlar. Burada bir ayı var. Bu sizden güçlü bir insandır. Onunla bir anlaşmanız olabilir. İnsan size e, nasıl desem yakın birisi gibi görüyor insan sizi. Hani böyle iş arkadaşı, iş ortağı gibi değil de sanki böyle bir yakınlığınız, bir bağınız var insanla. Sanki akraba gibi görüyor sizi. Size yardım edecek, anlaşacaksınız bu ayıyla. Bu uzak yoldan da olabilir bu insan. Ee, uzun süredir tanıdığınız, iş yaptığınız bir insan da olabilir. Akrabanız da olabilir, babanız, abiniz de olabilir ya da ortaksanızsa dediğim gibi böyle bir e, gönülden birbirinize bir bağınız var bu insanla. E, çok iyi anlaşıyorsunuz e, diyebilirim. Çünkü burada yüzüğünüz de var ve yıldızlar e, sizi mutlu edecek. Bu kalben sizi mutlu edecek bu anlaşma. Onun dışında ne olabilir? Bu bir döngü de olabilir. Sanki işle ilgili veya bu yapıyla, binayla ilgili ya da kurumlarla ilgili biraz e, sizin duruşunuz da söz konusu burada. Hani insanlar dışarıdan, çevreden sizi nasıl görüyorlar? Hmm, Burada bir cesaret, güç toplamanız da gerekebilir. Nereye giderseniz gidin siz anlaşacaksınız. Burada yüzük var, güzel bitiyor ve sizi mutlu edecek bu durum. Onun dışında e, uzak yollar, mesafeler hmm, var aklınızda. Birinin gelişi, bir yere gidişiniz de olabilir. Bu bir bayan da olabilir. Bu dediğim gibi sizin e, ilerisi için e, bir duruşunuz, e, bir isminiz, bir e, ününüz Bir başarı getiren bir olay, durum gerçekleşebilir sizler için Şubat sonuna kadar. Ya burada size yardım eden bir ay olacak ya da bu sizin kendinizsiniz, mevki de atlayabilirsiniz. Gücünüzü, cesaretinizi topluyorsunuz ve istediğiniz anlaşmayı yapıyorsunuz. Kimileriniz için akrabalarla bir döngüdür, anlaşma yapıyorsunuz. Kimileriniz bir kurumla anlaşma yapıyorsunuz. Kimileriniz evlilik için, kimileriniz söz için, nişan için ya da size yakından kan bağı olan doğmalarınız, yakınlığı olan insanlar ya da sizi kalben mutlu eden bir takım gelişmeler olacak ve bu döngü mutlu bir şekilde sizler için tamamlanacak sevgili Boğa burcu baylarımız. Arkadaşlar biliyorsunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Trajik bir durumla karşı karşıya kaldık. Ee, Türk milleti olarak hepimizin başımız sağ olsun. Depremzedelere acil şifalar, yakınlarını kaybedenlere Allah'tan güç, sabır diliyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Şimdi bakalım kızlarımızda ne var? Kitap, partnerlik, yol, yani haber, haberci, tabut, yol ayrımı, fırsat, sis, tilki ve sosyal çevre. Şimdi arkadaşlar burada ne görüyoruz? Yol ayrımınız var merkez enerjide. Yani e, birkaç yollar, fırsatlar var e, ama durup bekliyorsunuz ne yapsam ne etsem, ama bu yol ayrımı bitecek, emin olun. Çünkü burada gizemli bir durumunuz vardı, kitap vardı burada. İşin içinden ne çıkacak bilmiyordunuz. Bu gizli anlaşma da olabilir, birliktelik de olabilir, partnerlik de olabilir. E, bununla ilgili bir değişim, bir uçuşlar, bir seyahatler ya da bir yuva inşa etmek ve bir yolculuk. Uzaktan gelen haber, uzaktan gelen birisi, sizin bir yere gidişiniz, genç bir erkek var burada. Ondan sonra bu gizemli partnerlik başlangıcı, değişim nedirse buraya bir bitiş geliyor. Bu bitişten sonra siz bir yol ayrımıyla karşılaşıyorsunuz. Elinize sonra fırsatlar geçecek. Birkaç yollardan birini seçmek zorunda kalacaksınız. Size bu fırsat sunulacak. Bu fırsattan sonra aklınızı, zekanızı kullanacaksınız. Sosyal çevreye açılıyorsunuz. Sosyal çevreden size yardımlar da gelebilir. Böyle bakacak olursak sıralamaya gizemli durum bitecek. Partnerlikle ilgili yol ayrımınız olacak. Akıl zeka kullanacaksınız. Yollarınız açılacak. Fırsatlar geçecek elinize ve sosyal çevreye açılacaksınız. Onun dışında böyle bakacak, değerlendirecek olursak köşe kartlara, enerjilere baksak burada birkaç yollarınız var. Bir tarafta gizemli bir durum var, bir tarafta sosyal çevre var. Bir tarafta yolculuğunuz ya da sizden mesafede birisi var. Diğer köşede siz varsınız ve ikiniz arasında ya bir duraklama ya yol ayrımı ya da fırsatlar var. Tilki akıl zeka kullanmaktır, manipüle etmektir durumu. Kimi zaman Bizi yönlendiren insanlardır, yol gösteren insanlardır, yardım eden insanlardır. Burada bir değişim var. Değişimle ilgili, yolculukla ilgili bir başlangıç ya da uzak yollarla alakalı e, sanki bir şey değişsin istiyorsunuz, haber bekliyorsunuz oradan. Birisinin size gelmesi lazım, sizin bir yere gitmeniz lazım. Bir şey oluyor. E, bu karanlık kalan, kapalı kalan e, durum, olay nedirse bu bitiyor. Ya uzaktaki partnerlikle ilgili bir bitiş gerçekleşiyor ya da uzakta bir anlaşmanız vardı, onu artık gündemden kaldırıyorsunuz. Şimdi düşünüyorsunuz başka yollar, fırsatlar çıktı karşıma. Bu fırsattan benim faydalanmam, yararlanmam lazım. Burada aklınızı, zekanızı kullanıyorsunuz ve sosyal çevreye açılıyorsunuz. Yani bir seyahatiniz vardıysa kimleriniz erteleyebilirsiniz. Kimileriniz için bu seyahatle ilgili çok güzel bir fırsat geçebilir elinize. Kimilerinizde birkaç yol, kafa karışıklığı vardı, duruyordunuz, bekliyordunuz. Bununla ilgili size bir fırsat sunulacak. Burada aklınızı, zekanızı kullanacaksınız ve sosyal çevreye açılacaksınız. Tanışlığınız olabilir. Uzak yoldan birisi size gelebilir sosyal çevreden. Orada genç bir insanla tanışabilirsiniz. Onun dışında kapalı, karanlık durumunuz, gizemli durum nedirse bu bitecek. Burada bir partnerlikle ilgili bir yollar aramak geliyor gündeme ve burada aklınızı, zekanızı kullanıyorsunuz ve bu başlangıç için, bu fırsat için yollar arıyorsunuz ve dediğim gibi sosyal çevreden elinize fırsatlar geçiyor. Sevgili boğalar, güzel enerjiniz var. Arkadaşlar bu arada Türk milleti olarak hepimizin başımız sağ olsun. E, depremzedelere acil şifalar, yakınlarını kaybeden herkese güç, sabır e, diliyorum. Allah hepinize sabır versin, güç versin. Dualarımız sizinledir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.